Anne baba küçükten itibaren ve eğitim sistemi anaokulundan, ilkokuldan itibaren şöyle bir şey söylemeye başlar. Bak evladım, hiç kimse olmasa dahi hayatında senin her zaman birisi var. O kim biliyor musun? Senin kendin. Hiç kimse olmasa dahi sen kendi hayatında varsın ve biliyor musun bir tarafın seni sürekli biliyor, gözlüyor. Ve bil ki hayatının en önemli tanığı bu gözlemleyen tarafın, bilincin. Evladım sakın onu ihmal etme. Kendi gözünde mutlaka var ol.
Hı hı.
Mutlaka var ol. Kendini olduğun gibi kabul etmeyi mutlaka becer, başar. En önemli başarı bu. Çirkinim, güzelim, modaya falan değil. Sen kendini olduğun gibi, Kadir Mevlam da beni böyle yaratmış, benim de yolculuğum böyle olacak diye bir iki yere var bir uzlaş. Ve evladım, senin kendinle ilişkin evrende tek. Hiç kimse senin kendinle kurduğun ilişki gibi ilişki kuramaz. Bunun tekliğini gör, farkına var. Muhteşem bir potansiyelsin. İnsan olarak yaratılmışsın. Bu potansiyele saygı duy. Hatalarından korkma. Girişmezsen kork. Gir. Sonuna kadar dene ama güven kendine. Devam et. Eninde sonunda başarırsın. Ve kendine emek ve zaman ver. Sen değersin. Mutlaka sürekli kendine emek ve zaman ver. Sakın onda pinti davranma. Çünkü sen gelişirsen senin ekibin güçlenir. Sen gelişmezsen ekibin güçlenmez. Sen çok önemlisin ve kendi haklarına, sınırlarına saygı duy. Çok önemli. Sen saygı duymazsan kimse saygı duyamaz. Kendine saygı duy. Sen kutsal bir varlıksın. O kutsallığının farkına var ve sakın ihlal etme ve ihlal ettirme. Ama bil ki senin içinde bir biz var. Onu keşfet. Senin hayatın anlamı bu keşfedeceğin bizden gelecek. Onun için evladım bil ki kendi gözüne hesap veremeyeceğin şeyleri yapma ve söyleme. Uzun vadede kaybedersin. Bak evladım, bir dizi rakamı çarp. İçinden bir tanesi sıfır olursa sonuç sıfır olur. Sakın ha sakın kendi tanıklığını ihmal etme. İşte bu bireyin kutsallığını ifade eden gelişim odaklı değerler kültürünün amacı.
Onun manifestosu var bu.
Manifestosu aynen böyle.
Burada bizi izleyenlerin şunu anlaması lazım. Dinleme gözlerde başlar. Kulakta değil. Ve gözüyle dinleyemeyen bir insan mümkün değil dinleyemez, anlayamaz. Bu çok önemli.
Bunu biraz açsanıza.
Zaten
Biraz daha açar mısınız?
şimdi demiştim ki bir sosyal kimliğimiz var ve bir özümüz var, can özümüz var. Ve biz ilişki içerisinde birbirimize tanıklık yapıyoruz. Tanıklığın altı tane boyutu var. Benim şimdiye kadar okumalarımdan, çalışmalarımdan çıkardığım. Altı tane boyut devreye giriyor ilişkide. Ve bu bana göre doğuştan çocuğun içinde biyolojik olarak programlanmış durumda. Ve çocuk altı aydan itibaren sezgi olarak bunların işlerliğinin farkında hissediyor. Bilmiyor ama hissediyor.
Ve ona göre davranıyor.
Evet, bir, kale alınıyor muyum? Biliyor. Biliyor. Hatta bana öyle geliyor ki bütün memeliler biliyor. Kedi köpek de biliyor. Kale alınıyor mu alınmıyor mu?
Doğru, onlar da.
İki, olduğum gibi kabul ediliyor muyum yoksa ötekileştiriliyor muyum? Biliyor. Bunlar ilişki mesajları, içerik mesajları değil. Söylemene gerek yok. Bakış tarzın, sesin tonu, mesafe, hepsi bizden değilsin veyahut da evet hissediyor.
Yakın mıyım, uzak mıyım? Var mıyım, yok muyum?
Üç, tekliğim var mı yoksa e, sürüden bir parça mıyım? Öğrenciye mi konuşuyor yoksa e, Kezibana mı konuşuyor öğretmen? Hissediyor. İçi biliyor. Bildiğinin farkında değil ama hissediyor, biliyor. Dört, e, benim bir potansiyelim olduğunu ve bu potansiyelimin üretici olabileceğine güveniyor mu? Yoksa sırf davranışlarıma mı bakıyor? Yani
Yani davranışlarımın arkasında geliştirilebilir bir e, yanım olup olmadığını görebiliyor mu?
evet, görebiliyor mu ve ona güveniyor mu? Beş, emek ve zamana değer görüyor mu?
Hı hı.
Yani seviyor mu anlamında, sevgiye layık mıyım? Ve altıncısı.
Sevgiyi emek ve zamanla tanımlıyorsunuz.
Evet, kesinlikle öyle. Ve e, altıncısı da e, bana saygısı var mı? Ama aynı zamanda ekibin bir parçası olarak beni sorumlu tutuyor mu? Sorumluluk veriyor mu?
Hı hı.
Yani hem birey olarak saygısı var mı? Hem de ekipten görüp sorumlu tutuyor mu?
Yani aslında ekipten görmenin ya da aileden görmenin temel ölçütlerinden birisi aslında bir, o bireyin o sistem içinde bir sorumluluğunun olması.
Aynen. Çok önemli.
Bir, yani oraya ait olduğunu gösteren misafir mi yoksa yani misafire pek bir sorumluluk vermiyoruz evde.
Çok önemli. Vermezsin, evet.
Ee, ama e, sistemin içinden e, oranın kalıcı kadrosunda olan birisinin sorumluluğu da var.
Evet. Ve bunu daha iletişim başlarken beraber hissediyorsun. Bir özet çıkıveriyor böyle. Ay diyorsun bu adamı çok sevdim. Bakın inceleyin hep bu çıkar ortada. Veyahut da gözüm tutmadı.
Üç ay sonra dersin ki ha şimdi anlıyorum niye gözüm tutmadı. Zaten böyle birisiymiş falan filan şeklinde bir durum
Bu altı ölçütten zaten en az birkaç tanesine uymamış olduğu için.
oluyor. Şöyle baktığım zaman bir genellemeye varıyorum. İki türlü bakış tarzı var. Bir tanesi yaşam bir şeylerin aracı. Nedir bu? Mevki, makam, şöhret, mal, mülk, şu veya bu şekilde elde edeceksin. Ve yaşamı ancak bu anlamlı kılıyor. Onun için ben çocuğumu mal, mülk, mevki, makam bu tür başarılar için yetiştirmem lazım. Benim görevim bu diye bakıyor ve ona göre bir tarafa sokuyor. Öbür felsefe ise yaşam yaşamak için anlamlı, coşkulu ve güçlü bir yaşam olsun. Olabileceği en iyi şekilde gelişsin. Nasıl olsa bir ekmek bulur. Ama önce o kendisi olsun, yetişsin.